Ay Yıldız'ın yirminci bölümünden herkese merhaba dostlar. Tam e, otuz günde yirmi video çekmişiz. Gerçekten her video size yirmi dakika geliyor belki ama on iki saat, on dört saat emekleri var her videonun. Bende uğraşı var. E, bu yirminci videonun şerefine bir hayalim var, bir hedefim var. üç bin beğeni, üç bin like'ı görürsek gerçekten çok mutlu olurum. O işte inşallah siz de dostlar halledersiniz. Fazla da uzatmayalım. Hadi başlayalım. Dedeme altı yedinci efsuna bırakmıştık. İnşallah geçirmiştir. Metin getirmeyi çok isterim kolyemize. Hadi bakalım ne diyecek. Başarıyla eklendi dedi. Çok güzel bir haber arkadaşlar. Bir patronlardan beceri hasarı, bir de kanama saldırısı gelmiş. Buna inşallah bir metin taşı getirelim. Çok çok güzel olur. Dostlar kolyemize kutsama atacağız. Bakalım altı yedisi için. Çok da kutsamam yok. Epim de çok yok. Umarım erken gelir. Ee, bir hasar S P M R, bir kanama. Baya kötü arkadaşlar. Hadi bakalım bir tane daha sallayalım. Bir zehir, pardon dört zehir. iki saniye boyunca buzun gücünü al. Çok kötü bir efsun değil aslında. Ee, buzun gücünü almak Hidra'da çok çok önemli. dört zehir de fena değil. Ee, şimdilik işimi görse mi acaba? Bir düşüneyim. Kolye olduğu için arkadaşlar metin taşı lazım. Biraz düşündüm taşındım ama olmaz. Hadi bakalım bir metin taşı ver. Of çok kötü. Çok kötü verdi. Son bir tane daha atalım dostlar. Umutluyum. Hadi inşallah güzel bir şey gelecek. elli S T R elli E P geldi. Şimdilik kalır arkadaşlar. Bunu değişemem. Dursun. Güzel. elli S T R elli E P şimdilik iş görür. Geldik yine Yakut küpe denemeye. Ürünlerimiz hazır Yakut küpenin. Hazırladım ama tabii ürünleri hazırlarken e, sandıkta kasıyoruz. Belki buradan yüzümüz güler. Gök miğferiyle başladık. Bilezik beş geldi. Siyah rüzgar, kara büyü. Siyah rüzgar takımı geldi. Yine yer yokmuş envanterimde. Tüh. Kırmızı iksir, kırmızı iksir, kırmızı iksir, mavi iksir ve hortlak yine şaşırtmadı. Oradan gelmedi. Bari buradan gelsin. İkinci deneyişimiz arkadaşlar. Yakut küpeyi istiyorum. Ee, olursa güzel olur. Bir kere daha deneyeceğiz. Bakalım ne diyecek. Yine her şeyi kapattım. Sayfa bire geçecek inşallah. Ürünlerini kastık. Çok emek verdik. Şöyle bastım bakalım arkadaşlar. Yine mekana gidelim. Şu küpemiz bu sefer gelirse güzel olur. İkinci deneyişimiz. Gerçekten yakut bulmak çok zor. Hadi bakalım. Bismillah diyelim. Küpemiz hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Gerçekten çok güzel oldu. Bu küpemizi inşallah adam edeceğiz. Şimdilik bu halde ama yakın yakın. Lonca ile geldik dostlar meleğe. Bakalım inşallah bir posta döveceğiz meleği.
Sandıkları çok önemli e, item üretmek için. İnşallah hallederiz. Dostlarla hallettik arkadaşlar. İlk meleği, server'ın da ilk meleği oldu. Bu ekibe de buradan selam olsun. Hepsine ellerine kollarına sağlık. Hallettik. dört atak şeklinde hallettik. Şamanlarımız da aktif rol aldı. Sandığımızı da alalım. Ödül seç diyeceğiz. Bekçi alacağız. Öncelik bekçi arkadaşlar biliyorsunuz. Berzerkli kask için. Bekçi sandığımızı aldık. İşte ödülün dedi. Güzel de bir para çıksa tatlı olur. Aman aman onlar neymiş ya öyle dostlar. Gördünüz mü bunlar neymiş ya öyle? Bronz da yaptım yani. Bunu da gösteriyorum yani. Bronzu açabilirdim. Açmadım yani. Bronz biz de yapıyoruz arkadaşlar. Bazen çok kötü gidiyor. Yapıyorsun yani bronzu. Altın ne veriyor? Efsun Plus. Efendim kral destesi. Topaç. Kutsamaya. Çok güzel verdi. Bakalım buradan ne geliyor? Ananı satayım altmış M. altmış M ilgimi çeker. altmış M değil mi? Gayet ilgimi çeken bir miktar. Hoşuma gitti yani altmış M bir anda beni toparladı. Bir daha açıyoruz. Bundan da kırk M. Ben sana kurban olurum ya. Ben senin ben ben senin canını kemiğini öpeyim ya. Hah. Kafalık var mı? Sura kafalığı var. Sura kafalığım var sadece. Sadece sura mı var? Sadece sura var. Peki sağlık olsun baba. Yine güzel. Yine güzel. Para iyi. Evet. Bu neymiş arkadaşlar ya? Kor madeni varmış. Siz de biraz siftahını atalım. Ama ikinci katta daha çok görüşelim. Burada arkadaşlar yine planımız e, tabii ki simya yapmak. Fortune öpme abi burada beni. Şurada öpersen iyi olur. Ben ikinci kata çıkıp öyle geleyim. Üst kata çıktık arkadaşlar. Toplam bir e, dört yüz beş yüz yedik. Biraz şanssız bir kattı. Biraz siz de siftahı açalım. Sizi inşallah önemli yerlerde göstereyim ben size. sekiz yontulmuş kötü değil arkadaşlar. sekiz yontulmuş. Hani hesaplarsak e, hani on altı işlenmemiş gibi yüz altmış hep gibi hani gibi gözüküyor ama tabii değil. Bu sonsuzlardan bu arada mat bile çıkıyor. Öp beni Fortune. Ah be beni. Yi beni Fortune be. Orada bir öpse iyiydi. Güzel bir yakut öpmesi. Mat bile atıyor diye biliyorum arkadaşlar. Bir tur daha sizle dönelim. Burada ne var? Ender var en iyi. Burada pek bir şey yok beyler. Az önce öpeydi iyiydi ya. Tatlı bir öpücük olurdu. Ben biraz bir döneyim. Var dur bakayım son bir tane bakıyorum. Biraz bir dönelim beyler. üç ender kötü. İlk öpücüğümüzü aldık Fortune'dan. Yeşilden öptü yani yeşimden öptü arkadaşlar. Mat çıkabiliyor. on altılı ender gördük. Bakalım sizin şansınıza dönelim. Gelmedi beyler. Alakası yok gibi. Fasulyemize mi gidiyor? Yok. Devam. Çevirdiğim en kötü çarktı arkadaşlar. Berbat ötesi. Size hiçbir şey göstermedim çünkü hiçbir şey çıkmadı. O kadar kötü çıktı ki. Yani berbat ötesi öyle söyleyeyim size. E, oynadığım en kötü çarktı.
Birinci kata ışınladı bize. Yüzümüze tükürdü. Bire ışınladı. Ee, bir kor sonsuz gördüm. Bu şansa çıkmış. Ee, yani biraz bakalım sizle. Bir sonsuz yakutlar var. İki ender var. Üç ender var. Soylu falan var biraz ama. Ya tabii bir de bunun diğer boyutu var. Dört enderler, bir enderler falan var. Ee, simyacı boyutu da önemli ama açım olarak hani heyecanlandıran, e, bize efendim iyi hissettiren bir ürün pek olmadı dostlar. Bunu da belirteyim. Fasulyeler oldu. Koratrium değerli var çıkmış. İki tane. Yine buradan biraz toparladım. Biraz fena değil. Bir dörtlü ender daha var. Ee, ama çok da iyi değil. Çark üç önemli kısımdan oluşuyor arkadaşlar. Birinci kısım çark kısmıydı. Çok iyi geçmedi. İkinci kısım bakalım bu antika ve işte yontulmuş arası, işlenmemiş arası çıkanlar nasıl çıkacak? Yeşimlerden başlıyoruz arkadaşlar. Bunlar önemli olmayanlar, normal olanlar. Ee, yontulmuş veya normal atıyor. Şey işlenmemiş veya yontulmuş atıyor. Siz de görüyorsunuz. Ee, yakut, yani genel olarak sayılar birbirine yakın. Çok fark yok aralarında. Grena'yı biraz azaltmış. Grena'yı biraz azaltmış. Yakut'a yine en son geldik. Yakutlar tabii önemli arkadaşlar. En değerli yine yakutlar bildiğiniz gibi. Ee, bir de bunlara geçtik. Bunlarda da ne kadar çok biliyorsunuz e, yakut o kadar keyif demek. Ee, evet hızlıca açalım. Şimdi bunlar yontulmuş arkadaşlar. Yontulmuşta da tabii bol bol yakut görmek isterim ki bol bol yakut gördüm gerçekten. Evet gerçekten burada yakut şansımız sanki iyi gitti gibi geliyor bana. Güzel güzel yakut gördüm. Evet bu değerli arkadaşlar. Burada hangisi kıymetliydi? Şuradan başlayalım. Ender yeşim, ender yeşim, ender yeşim. Yontulmuş yakut, işlenmemiş safir, işlenmemiş grena, ender elmas, yontulmuş elmas, işlenmemiş onyx. Enderlere geçtik. Onyx, safir, grena, yakutları sayacağım sadece. Henüz yakut yok. Çok güzel gidiyor maşallah. Kurban olduğum ne güzel gitti ya öyle. Yakut yok. Bir yakut. Maşallah maşallah. Sonsuzlara geldik. Buradan bir antika yakut ver. Ender yakut. Antika yakut güzelsin. Bir ender yakut daha. Bu da değerli arkadaşlar. Bundan da antika onyx ve yontulmuş onyx geldi. Bir bakalım genel olarak antika performansımız çok kötü. Ender performansımız da yine kötü. Yontulmuş performansımız fena değil. Bakalım üç, üçüncü kısma geçiyoruz. Geldik kar mı zarar mı kısmına arkadaşlar. Enderlerden başlıyoruz. Birinci antikamızı almadık. Hala almadık. Hala almadık. Çok güzel. Aldık çok şükür. Birinci antikamızı aldık. İkinciyi aldık. İki elmasımız oldu. Devam ediyoruz. Birinci yakutumuz geldi. İkinci gelmedi.
Hala gelmiyor ikincimiz. İkincimiz geldi. Üçüncümüz geldi. Dördüncümüz geldi. Beşincimiz geldi. Yakut güzel geçti. Ne yalan söyleyeyim. Beş Yakut. Ee, bir tane de kendimizden sanırım çıkartmıştık. Yakut'tan döndük gibi arkadaşlar. Yeşim de güzel geçti. Yalan değil. Yeşim de güzel geçti. Safir'e geçelim. Safir de şu an iyi başladı. İyi devam ediyor. Safir bakalım. Finali iyi yapamadı. Grena'yla devam ediyoruz. Grena da değerli, en değerli ikinci simyamız. Yakut'tan sonra. O da fena geçmedi. Ender'i azdı. Onyx meh seviye önemli diyebileceğimiz bir simya arkadaşlar. Onyx çok yandı. Onyx çok yandı. O yüzden efsaneye atıyorum. Efsaneden bir tane aldık. Bir efsane ve Onyx'imiz var. iki Grena'mız, üç Safir'imiz, üç Yeşim'imiz, altı Yakut'umuz ve iki elmasımız var. Ee, hesaplamak gerekirse kötü değil. Yani Yakut'tan dolayı kurtardık gibi gözüküyor arkadaşlar. Güzel, iyi bir nakit getirisi olacaktır. Ee, etkinliğe çok az kaldı arkadaşlar. Karbon olta. Arındırma diyelim. Karbon oltamızı balıkçı bize üretsin. Karbon fiber çok pahalıdır. Çünkü üç tane istiyor arkadaşlar. Karbon oltamızı şöyle güzeller güzelimizi alalım. Kasmaya başlayalım inşallah. Kılavuz da çektim. dört saat etkinlik olacak. dört saatte bakalım kaç sandık kasacağız. Kaç açım kasacağız. Bana bol şans. Dostlar ikinci turdayız. Yine çok heyecanlı bir ürün olmadığı için size göstermedim. Yani pek heyecanlı bir ürün yoktu. Yine normallerden başlayalım. Siz artık gözünüzle takip edersiniz. Yontulmuş işlenmemiş sayısını. Grene çok fazla var. Yakut bu sefer biraz daha az var. Yani ilkinden de daha kötü bir tur oldu arkadaşlar. Onu belirteyim gerçekten. Ee, bu sefer bu şeyde simyada şanslı gitmedi işimiz. Bakalım ne kadar olacak yine tabii. Ee, çok da moral bozmayalım. Belki üste atarken o kısım da güzel geçer. Safir kısmını da açalım. Bunlar biraz daha değerliler arkadaşlar. Ee, burada kesin bir tane antikamız var. Soylular var. Değerli var. Bu da sonsuz. Bu da ender. Bu da yontulmuş. Önce şu dandikleri hızlıca açalım. Ee, şeyden atmaz diye düşündüm. Çok çok kötü çıktı. Toplam altı K civarı ep harcadık arkadaşlar. Ben genel toplamda kârı hesaplayacağım. Bir tane on x gitti. Dur bunu alayım. Devam edelim. Bir on x bir on x'tir arkadaşlar. Ziyan olmasın tabii ki. Ee, yontulmuşlardan devam ediyoruz. Bol bol yakut güzel olur. bir iki biraz gözüme yakut çarptı. Yakut daha gördüm. Fena değil diyebiliriz. Burada soylularımız var arkadaşlar. Bu değerli antika antika. Bunlardan yine güzel şeyler çıkabiliyor. Bunlara bakalım. Ee, Ender diyor en iyi. Bir ya Ender Yakut gördüm. Ee, bir Ender Yakut gördüm şu ana kadar. Başka da Ender Yakut göremedim. Bu antikamız bu sona kalsın. Değerli de kalsın. Sonsuzlara bakalım. Yontulmuş, yontulmuş, yontulmuş. Ender, Ender elmas.
Yontulmuş yakut, ender yakut, ender yakut, ender elmas, yontulmuş elmas, yontulmuş elmas. Ee, bunun on x'inki çokmuş. on x'e çok lazım değil ya beyler. on x'e çok oluyor. Bundan antika yok muydu ya? Vay be. on beş tane şeyden sonsuzdan bir tane antika çıkmadı. Şansa bak. Bunu açıyoruz arkadaşlar. Yontulmuş yeşim. Yontulmuş yeşim. Antika yakut. Allah'tan antika yüzümüze güldü. Ama on beş on sekiz tane sonsuzdan bir tane antika alamamak da şanssızlık. Evet, geldik en çetin aşamaya arkadaşlar. Biliyorsunuz burası en e, fetefelli yer. Hepsi yanarsa hiçbir şey alamıyorsun yani. Öyle bir yer burası. Bir, birle başlayamadık. Yani birinci simyamız geldi ikinci turun. Elmas iki geldi. Elmas üç geldi. Güzel geçti, korktum. <laughs> Böyle güzel geçtikten sonra bende bir korku oluyor arkadaşlar. Biraz yandıktan sonra yakut basmak istiyorum. Mesela üç kere yandı. Yakut'a geçelim. Yakut da yandı. Dördüncü yanış. Birincisi geçti Yakut'un. Bir Yakut daha alırsam sevinirim. Bir Yakut daha aldım. Güzel. Zaten oradan beklentim iki Yakut. on x çok fazla var arkadaşlar. on x olduğu için tabii çok fazla olması çok sevindirmiyor. Ama yine hani ne kadar geçse kar. Fena da geçmedi. Ne yalan söyleyeyim. Ee, hadi Yeşim'e geçelim. Yeşim bize ne diyecek? Yeşim siftahını aldık. Yeşim'in siftahı, siftahın ikincisi. Üçüncüsü geliyor mu? Bakalım. Üçüncüsü gelmedi. Sağlık olsun dostlar. Bir buradan bir Grena'dan gidelim. Grena da önemli arkadaşlar. Çok pahalı. Grena'nın siftahını aldık. Grena'nın ikincisini aldık. Grena'nın üçüncüsünü aldık ve dördüncüsünü de aldık dedim ama erken konuştuk. Olmadı dostlar. Geldi gibi hissetmiştim. Ee, toplam altı K ep harcadık ve e, elimize ne geçti bir bakalım dostlar. Evet, enderleri bitirdik. Toplam elimize geçen miktar beş adet elmas. Ee, burada sekiz tane var. Bir adet yakutu direkt sattım. Nakit lazımdı. Toplamda dokuz yakut, dokuz yakut, beş elmas, beş yeşim, beş safir, beş grena ve altı onyx artı bir de efsanevi onyx'imiz var. Ee, toplam hasılat bu arkadaşlar. Yani won'a vurmak gerekirse sekiz kere dokuz işte buradan gelen bir miktar var. Bunları tam bilmiyorum. Ama kor almaktan kesinlikle çark daha karlı. Bunları bir de satması var ama simya bir de kolay satılır. Artı yedi boynuzu basmıştık arkadaşlar, hatırlarsınız. Beyaz boyayı da doksan M'e aldım. Zaten diğer ürünleri çokça var. Kavuço'ya geldik. Kavuço yani öyle bir durum olur ki çok keyifleniriz Kavuçom. Sendeyiz. Hadi Kavuçom. Balina kemiğimiz yakışır. Vallahi yakışır. Çok da güzel olur.
E, magma şey beceri diyenler de çok olmuş arkadaşlar. Ama balina gözüme daha çok geldi. İnşallah balinayı yaptıktan sonra magma korunu da yapacağız. Beyaz boya ucuz ve güzeldi. Hemen aldım o yüzden. Hadi bakalım. Tamam'a bastım arkadaşlar. Bilmiyoruz ne olduğunu. Yine yerime gideyim. Çok sevinirim orada bir zırh görürsem. Gerçekten çok sevinirim. Hadi lütfen. Bismillahirrahmanirrahim. Lütfen. Zırh yandı ama sağlık olsun. Üzülecek bir şey yok. Yakut küpemiz biliyorsunuz üretmiştik arkadaşlar. Bununla biraz oynayalım bakalım. Ee, niyeti var mı erken sekiz olmaya? sekiz olursa dokuza metal düşünüyorum arkadaşlar. Ee, tabii önce artı beş olması lazım. Artı beş olursa <laughs> metal düşünüyorum altıya. Heh, beş oldu. altısını deneyelim. altı, e, bir, bir sizle uğraşırım arkadaşlar. Böyle artı altı yapmaya. Eğer olmazsa ben kendim denerim bakın yani bunlar kolay ürünler değil. Gerçekten insanı uğraştırıyor. Artı altı oldu. Bakalım ilk yedimizi deneyelim. iki yüz tane de ayışığı açtım. Onu size göstermedim. iki yüz ay ışığından da on üç tane parça aldık. Bu sefer şanslıydı. Geçen hatırlarsanız iki yüz yetmiş taneden dokuz almıştık. Yani normali bu arkadaşlar. iki yüz taneden on iki normalidir. Hadi bakalım. İlk yedimizi deneyelim. Beyaz inci on beş M çok pahalı. O yüzden yedi sekiz olursa çok çok güzel olur. Tıh! Ah be, düştüm. Bir kere daha yedi deneyelim arkadaşlar birlikte ama eğer olmazsa ben bunu yedi yapıp geleceğim. Hadi bakalım Yakut küpe. Üzme oğlum beni. Üzme güzel kızım. Üzecek. Üzecek çünkü adi bir köpek. İlk sekiz turumuz arkadaşlar. Demirciyle deneyeceğim. Bir tane demircim var. Ee, beyaz inci çok yok. Hadi bakalım. Üçüncü de yedi oldu bu arada. Onu da belirteyim arkadaşlar. Parşömenle üçüncü de yedi yaptım. Hadi bakalım. Tekte ama sekiz yapacağım gibi geliyor. İnşallah Yakut küpe sekiz olursa çok tatlı olur. Bunu hemen adam etme moduna gireriz. elli beş tane istiridyemiz vardı arkadaşlar. Hızlı hızlı açabilir miyim acaba? Açarım aslında. elli beş istiridyeden eğer beyaz çıkarsa devam edeceğiz arkadaşlar ama çıkmazsa devam edemeyeceğiz. Bir mavi gördüm. Mavi değil, beyaz lazım açıkçası. Beyaz inci çünkü çok pahalı. Piyasada da yok. Bir mavi inci daha gördüm. İki mavi geldi ama beyaz gelmedi gibi gördüm dostlar. Buradan da yüzümüz gülmedi yine. Dostlar bugün her şey biraz e, batışlı gidiyor yani. Küpeye de bir sissiz de uğraştım. Küpe de yordu. Parayı yedi. Bakalım bir balığa girelim. Balıktan şey demirci bulabilecek miyiz arkadaşlar? Balıktan eğer demirci bulursak bir arttırma aldık. Arttırma da lazım. Arttırma, değiştirme. Kötü ruh da yine kötü değil. Ee, ama en çok istediğim ürün tabii demirci. Kuşak da kötü değil arkadaşlar. Hatta kuşağı sanırım deneyebiliyoruz. Bir kuşak daha geldi. Kuşak da iyi. En çok istediğim ürün tabii demirci ama. Bir demirci alırsam güzel olur. Kürek yine fena olmayan bir ürün.
Ama bu tecrübe de arkadaşlar üste gidiyor bu arada. Bunun tecrübesi güzel bir tecrübe. Ama demirci alamadık. Sağlık olsun, daha var. Beyler bir de bu T Vahtan'ı deneyelim. Bu işi pek beceremiyoruz vallahi. Buradan gelmiyor pek. Ama olma ihtimali var arkadaşlar. Hangisinin olduğu pek önemli değil. Zodyak kuşağını yapacağım. Olmadı dedi, güzel. Tam istediğim gibi. Bu ne oldu diyecek. Bu ne oldu dedi. Gerçekten tam istediğim gibi oluyor beyler. Oldu da yine. Abi hadi gelsin. Hadi gelsin. Hadi gelsin. Hadi geldi. Hadi geldi, hadi oğlum. Bir anda taktık. Bir parlama efekti yok arkadaşlar. Yok. Bakıyoruz kaç emiş. on sekiz satılır. on sekiz satılır arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Güzel bir kar oldu. Buradan döndük. Dostlar bir tane tatlı mı tatlı bir hesap açtım nazar değmesin diye. Yeni hesabımız bu. Nazar değmesin. Çünkü çok demirci çıkacak. Nazar değmesin diyeceğiz. Hadi bakalım başlıyoruz. Maymun yumurtası. Hız geldi. Kritik delici depoya konuluyor arkadaşlar. Hız konulmuyor ama önemli değil. Çok fazla zaten. Biz açacağız. Ee, bize bol bol demirci lazım. Çar, çar on oldu bu arada. <laughs> Çar E T P çarı yapsaymışım keşke. Şu ana kadar işe yarar bir şey çıkmadı. Çar on iki oldu şimdi de. Ee, henüz işe yarar bir ürün yok arkadaşlar. Gerçekten güzel gidiyor. Liderin kitabı geldi. Kritik, delici. Ee, gerçekten hiçbir şey yok. Nazar değecek bir şey de pek yok. Güzel level atlıyoruz. Levele nazar değmesin. Kötü ruh geldi bir. Bir kötü ruh şu an. İşe yarayacak ürün olarak. Bir kutsama, iki kutsama, bir madalya daha. Dostlar çok kötü gidiyor ya. Vallahi çok kötü gidiyor. Bir demirci alamadık. Vallahi bir demirci alamadık. Ee, bir durum oldu arkadaşlar. Son fısıltı bizi rahatsız ediyordu da. Herhalde artık edemeyecek gibi. <laughs> Kuşak aldık. Bir de küre aldık arkadaşlar. Ee, bunları da açalım. Bir demirci alsak güzel olur. Fakat bir arttırma aldık son anda. Bir de değişme aldık. Yani kar dediğimiz ürünler burası. Ee, kafi. Beyler, Rooney'imiz sekiz olmadı mı ya? Yakışmadı mı? Rooney'i de dostlar dokuz yapacaktık. Balık olduğu için biraz daha demirci elde etmek kolaylaştı. Enerjiyi de yaptık. İlk sekiz deneyişimiz. İlk heyecan. Hadi bakalım. Tıh! Yanımda Balta kardeşim var sağ olsun. Bu artı basma işinde kendisi yani bir dünya markası. Alicim dedi bir beceremedin gel ben onu yedi yapayım tekrardan ama sekizi sen yapacaksın hissettim dedi. Hadi bakalım. Bunların hiçbirini dememiş de olabilir. <laughs> Evet hadi bakalım. sekiz. Bu sefer geliyor, hiç uzatmıyorum. Dur bakalım yedi geliyor mu tekrardan? Hızlı bir yedi. Heh. yedi oluyor da. Dostlar bir anda gaza gelme yakutu attım. Geçti.
Yakın. Üzmüş. Üzmüş. Dostlar sürekli demirci ve balık alıyorum bu ara. Bir demirci daha aldık sonunda. Hadi bakalım şu Runi'yi. Gezen Runik. İnşallah bugün dokuz yapmayı, bu videoda dokuz yapmayı çok istiyorum. Tabii önce sekiz olması lazım. Hadi güzelim. Üçüncü denememiz. Hadi bakalım bu sefer geçsin. Arkadaşlar Runi'miz dokuz oldu. Ee, kardeşimize iki tane mat yakut vereceğiz. Vallahi biz yapamadık, o yaptı. Ee, güzel de kar etti. üç taneyle direkt altı, yedi, sekiz, dokuz olmuş. Ee, dokuz runik. Çok yakışacak. Çok güzel. Elit silahımız hayırlı olsun. Basamadık. O biraz gaza geldi yani, dedi ben hallederim falan yaptı. Yaptı da, eline koluna sağlık. Şimdi Runi'miz hayırlı olsun. Runi'mizin ilk testi arkadaşlar. dokuz runik. Hadi bakalım. Yarı olarak bir burada on yarımız var arkadaşlar. Burada yirmi beş yarımız var. Bir de kalkanımız yarılı. Diğer itemlerimiz yarılı değil. Hadi bakalım. Damage kaç atacağız? Kılıç çevirmeyi koymayı unutmuşum. Çevirmemiz de henüz G dokuz. Hadi bakalım. otuz üç yedi yüz. <laughs> Güzel bir hasar, hoşuma gitti. otuz üç yedi yüz gayet iyi. Gayet iyi. Beyler. Yani şehirdeki favori adamım. <laughs> Bu nasıl bir adam ben anlamadım ki yani. İtem veriyor. Demirci gibi, yemin ederim. Köye gelsin. Demirci olsun ya. Bu işi bıraksın ya. Arkadaşlar küpemizle yediyi biz yaptık ama onu belirteyim. yediyi yaptım alnımın teriyle. yedimizi yaptık. sekizi de sağ olsun halletti. Müjdesi de beyaz inci. Bir tane gönlümüzden beyaz inci koptu. Verelim. Şimdi bunu adam edeceğiz. Küpenin etrafını sardım beyler. Küpeyi şimdi adam etme vakti. Hadi bakalım. Güzel ve V S'lik bir küpe istiyorum. Arttırmalar geçerse sevinirim. Lütfen geç. Güzel geçti. Küremiz bol arkadaşlar. Küre eskisi gibi değil. Hadi bakalım başlıyoruz. Ee, iki yarı yetmez. on yarı yanına V S'lik istiyorum. Ya da direkt güzel sav da olabilir arkadaşlar. Bir bakalım, biraz uğraşalım. üç yarı var. Olmaz. on yelpaze olmaz. dört bıçak on pençe olmaz dostlar. Ee, olmaz. Olmaz. on kılıç. on bıçak. Olmaz. on ork. Ya yarılı biraz hani yarılı ya da full savlı. Ah. Ama bir an S P çalma şansını onu da sav gibi gördüm. Mesela bunun gibi bir şey ama hani bu değil tabii ki. Ona benzeyen ama ondan daha güzel. Çift el kılıç ama mesela yanları çok kötü. Yelpaze çan yok. İstemiyorum bunu da. Böyle bir yer değiştirelim. Sinirlenmeyin. on beş kılıç ama on beş kılıç sadece. Olmaz. Ee, yine kötü. Şuradan deneyelim biraz. yirmi ölümsüz. Hiçbir güzel bir şey gelmedi beyler. Vallahi hiç böyle hoşuma giden bir efsun gelmedi. Zaten kalırım değil mi gelse? Evet, öyle bir mantık var.
üç yarı, on yarı da göremedik hiç. Abi yirmi şeytan on ork. Bunu ama yapmayacağım farmlık ya. yirmi şeytan on ork. Çok kötü değil aslında. Ama dediğim gibi bunun V S'lik olmasını istiyorum derken kılıç ve çan yok. yirmi şeytan yine geldi. yirmi şeytan. yirmi şeytan yirmi orka belki dururum. O da belki. otuz tane efsunu yedik gibi gözüküyor arkadaşlar. yirmi şeytan yirmi mistik. on bıçak, on beş bıçak, on pençe yok. Sonuncuyu atıyoruz. on pençe on ok. Beyler çok aldık ya. İtem dedik yani çok var zaten dedi. Ben gelmeyeyim dedi. O yüzden şeye aldım beyler. Sayfa üçe aldım itemi. Yerini değiştirdim. Hadi bakalım bir de buradan sallayalım. Hah. on çiftel on yelpaze on ok gibi böyle yok. altı okmuş. Bu tarz bir şey istiyoruz. altı pençe yok olmaz. V S'lik ya. on beş ok yok olmaz. on beş kılıç on çiftel yapma. Yanına bir şey olsa. Yapma abi ya. on beş kılıç on çiftel altı çan. Uf, beyler yani bizim kılıç çiftelimiz zaten iyi. Yani güzel item oldu da yok. Bize daha elit bir şey lazım. Daha elit lazım, onu bulacağım. Bozduk valla. Arayacağız onu, pişman olacağız kesin. Evet ama ne yapayım? Daha elit bir şey lazımdı. on çiftel on çan yok. Onun kurşun yok. Bugünlük iteme veda edeceğim arkadaşlar. Bir on iki tane daha aldım. Hadi bakalım. Bu tur biraz daha yaklaştık gibi. Şöyle yarılı, savlı, güzel bir efsun. Lütfen istirham ediyorum. Kılıç, çiftel, çan ama hepsi yarım yamalak. Çan, çiftel, pençe. Yine yarım yamalak. Ok, çiftel. Yine yarım yamalak. Bu ne lan böyle? Şu efsuna bak abi. Dalga geçer gibi efsun. Evet. Hiç on yarı görmedik bu arada arkadaşlar. Bunu da belirteyim. elli falan oldu. Ee, yine hiçbir şey yok. Devam ediyoruz. on kılıç, on beş yelpaze. Yine hiçbir şey yok. Devam. Abi bu ne? Bu ne? Kılıç, çiftel, bıçak, çan. Eline, koluna, anana sağlık gerçekten. Ne güzel. Ne güzel sayılar. Ne güzel sayılar. Çok güzel. Ee, yirmi ork, on şeytan. Abi yirmi ork, on şeytan ya. Ne diyeyim ki? on beş çiftel geldi arkadaşlar. Sonuncuyu atıyoruz. Sonuncudan da yirmi ork. Bunu hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Dayanışmada hatırlayanlar hatırlar. Bu iteme biz elli tane efsun attık. Hep V S'lik geldi. İstediğimiz şey yirmi orktu. Burada ne kadar çok yirmi ork geldi, V S'lik gelmiyor. Yani ben içine mi doğuyor oyun anlamadım ki.
<laughs> Sonun bu sefer sonu gerçekten, bu sefer gerçekten son. Hadi bakalım hızlıca atalım. Ee, şeytan. yirmi şeytan yine geldi. Hoş geldin yirmi şeytan. altı pençe maşallah. on çift el. Hiçbir şey yok arkadaşlar. Ee, on şeytan kötü. Ee, on ork. Bu ne, hiç alakası yok. on pençe, on hareket hızı. Hiç gelmiyor arkadaşlar ya. on çiftel, on pençe, on bıçak. Dursun ya şimdilik, ne yapayım. Gelmedi. Dostlar yeşil sandık almıştık zamanında, hatırlarsınız. Black kardeşim sağ olsun, bizim levelimiz bizden geçtiği için artık cadı zamanı. Bizim için kesiyor. Buradan dört tane cadım var. Çok güzel bir hasılat alacağız. Bu dönemde çok işimize yarayacak. Dostlar toplamda altı tane ya da beş tane emin değilim cadı kestik. Burada hasılatın bir kısmı var. Cadı hasılatı gerçekten çok iyidir biliyorsunuz. Zaten söylemiştim. Burada dört tane cadının hasılatı var. Çünkü dört kolye var. Taşları falan hepsi dört bunların, artı dört. Şahinler falan da artı altı. Ee, bir de yirmi sekiz tane de kan taşı geldi. Kan taşları da beş, beş buçuk, beş M falan diyelim. Oradan da yine güzel bir para var. Ee, bu cadılardan bir şey oldu bize, bir destek parası geldi, iyi oldu. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Buraya kadar geldiyseniz bir video like atıp kanala abone olursanız çok çok güzel olur. Kendinize dikkat edin. Selamette kalın.